Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Elazığ'ın Sivrice ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.9 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Elazığ Sivrice merkeze 1 kilometre, Yedi Kardeş'e 4,5 kilometre, Düzbahçe'ye 6 kilometre, Güneyköy'e 6,5 kilometre, Bekçitepe'ye 7 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Elazığ'a, Sivrice'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.